SpaceX'in Starlink uyduları artık uçaklarda Wi-Fi hizmetini sağlayacak. Bu yeniliği filosuna ekleyen ilk şirketse United Airlines oluyor. United Airlines, Starlink'in hızlı Wi-Fi hizmetini 2025'in başlarında test etmeye başlayacağını ve ilk yolcu uçuşlarının gelecek yılın sonlarında beklendiğini söyledi. Şirket önümüzdeki birkaç yıl içinde 1000'den fazla uçağın tamamına Starlink Wi-Fi kuruyor ve hizmet yolcular için ücretsiz olacak. United CEO'su Scott Kirby, yerde yapabileceğiniz her şeyi yakında 35.000 fit yükseklikteki bir United uçağında dünyanın hemen hemen her yerinde yapabileceksiniz diyor. United Airlines şu anda 4 farklı Wi-Fi sağlayıcısına sahip. Şirket bölgesel jetlerinde Intelsat'ı, geniş gövdeli jetlerinde ise Panasonic Wi-Fi'yi kullanıyor. Bu yolcular için aslında çok önemli bir gelişme. Çünkü uçak içi Wi-Fi'lar şu anda genellikle güvenilmez ve yavaş olarak görülüyor. Uçuşlardaki Starlink bağlantısında 100 megabitin üzerinde hızlar olacak. Bu kesintisiz Netflix yayınlarına, hatta görüntülü konferans görüşmelerine katılma olanağı da sağlayacak. Starlink uçak başına 220 megabit'e kadar hız sunabileceğini de söylüyor. Birçok uluslararası havayolu son aylarda Starlink Wi-Fi kurma planlarını duyurmuştu. WestJet Aralık ayından itibaren bazı uçuşlarında Starlink kullanmayı planlıyor ve Qatar Airways bu yılın ilerleyen zamanlarında 3 Boeing 777-300 uçağında ücretsiz Starlink Wi-Fi sunmayı amaçlıyor. Air New Zealand 2025 yılında iç hat filosunda Starlink'i kullanıma sunmayı hedefliyor. Ülkemizin hava taşımacılığındaki en büyük temsilcisi ve dünyanın da önde gelen hava yollarından birisi olan Türk Hava Yolları'ndansa henüz bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama gelmedi. Bakalım bizler de Türk Hava Yolları uçuşlarında hızlı Starlink internetini ne zaman kullanacağız? Tahminlerinizi ve yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Benzer içeriklerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.